Çekeceğim videoları.
Ha, videolar çek. Şöyle vadiye bak.
Heh. Şöyle mükemmel. Evet. Değerli izleyiciler, yine Değirmendere, Silifke'nin Değirmendere köyü. Burası erikle ünlü ama her türlü meyvecilik var. Türkiye'nin can eriği deyince akla gelen en önemli yerlerden birisi burası. İlk heh, altından da ırmak akıyor.
Altından ırmak akan cenneti.
Cennetin tecrimin tahtiyelen her her türlü meyvelerin yetiştirdiği dünyadaki yalancı cennet burası. Şu karşıda görüyorsunuz sera. İleride sera büyüttüğüm yerler.
Erik seraları.
Erik seraları yani. Şu anda dışarıdaki erikler çiçek açmamışken erik serasındakiler çiçek açmıştır muhtemelen.
Burada yine var. Açık açık.
He, şu arazidekiler hep çiçek.
Bunlar da açılmak üzere.
Bu kenardakiler gördüğünüz gibi incir ağaçları. Her türlü meyve burada yetişiyor. Su verdikten sonra Allah'ın güneşi burada güzel, toprak güzel. Sadece su verebiliyorlarsa almadıkları ürün yok.
Burada su ve güneş de bedava.
Evet, güneş de bedava. Su da bedava, ırmaktan çıkarma zahmeti var biraz. Ona da bir kısmı kaynak sularıyla, bir kısmı da elektrikli sistemle halletmişler. Geze geze insan doymuyor. Burada da yanımda Allah razı olsun dostum Anamurlu İhsan Hocam var. Onun misafiriyiz. Heh, sizlere selamı var. O beni gezdiriyor. Şimdi muhtarın serasının içinden göreceğiz. Oradan da inşallah çekim yapacağım. Bunu